Kendimizi koruyalım chatte lütfen, sakin olun.
Yavaş geç, doktor olmayan varsa alalım onu hemen. Bunu itfaiye mi amına koyayım? Var virüsü.
Fazla kalabalık.
Şu arabayı alabiliriz.
Hangi arabayı?
Bak geri geri yaklaşıyor.
Alın abi. Yapacak bir şey yok.
Tabii tabii. Bandajınız var mı peki? Öleceğim.
Aa! Gelmiyorum, gelmiyorum, gelmiyorum. Pardon. Ya ama neden beni rehin alıyorsunuz ya? Gerçek.
Özür dileriz abi, bir daha almayız.
Tamam, sakin, sakin ol, sakin ol.
Aa, ne oluyor?
Anlamadım ki ya.
Kaç lan, kaç.
Arkadaşlar sakin olun arkadaşlar. Yani
Hadi.
Atlayın
bagaja mı gireyim?
Hayır, otur. Girme bak.
Oturuyorum.
Tamam, bagajda dur. Gidelim.
Biz iki kişi bagaja nasıl sığdık?
Abi bilmiyorum da benim seni bir tokatlayasım geldi ya.
Yok, daha hareketli bir sesin var.
Kapatmayın.
Telefonumu kapatıyorum izinle. dokuz yüz on bir aramıyorum, tamam mı? Kapadım bak, sim kartını yere attım bak.
Aferin.
Arkadaşlar sakin olun. Bizden ne istiyorsunuz?
Canınızı.
Vermeyelim.
Ee, beklemiyordunuz değil mi? <laughs>
Vermeyelim.
Bir köşeye bırakacağız sandınız değil mi?
Hoş geldin Ceyhun.
Bakın bizim sizlerle bir derdimiz yok gerçekten.
Bizim var.
Ben ekmeğimde olan bir maskotum.
Maskot.
Buna inanmıyorum.
Evet.
İnanmıyorum buna.
Ben gerçekten maskotum.
Yalan söylüyor.
Öldürmem lazım. Ajan olabilir mi?
Yok yok öldürmeyin.
Ajan galiba. Polis olabilir.
Yok yok bak insanlar bana hamburger diyorlar.
Ha öyle mi?
Hamburger ajanı olabilir mi?
Yani size para verseler hamburger gibi takılabilir misiniz?
Takılırım.
Takılmam. Salak mıyım ben?
Ben salak mıyız biz?
Ama takılırım dediniz az önce.
Ben de yalan söyledim.
Siz kötü bir insansınız.
Yani banka soymaya gidiyoruz.
Evet, anladığınız üzere banka soymaya gideceğiz.
Arkadaşlar halen vazgeçebilirsiniz.
Yo.
Senin kafana sıkmak için vazgeçemem ama şu an kafana sıkarım, sesini çıkarma, sikerim ben ha.
Bu arada dikkat Ya bir yapma, kafana dikkat eder.
Tamam sakin, sakin ol. Sesimi çıkartmayacağım, sakin ol.
Senin beyninden spagetti yaparım yerim, duydun mu beni?
Emlükleriz böyle yaparız İtalyanlar gibi.
Tamam arkadaşlar sakin olun, yapmayın ne
Terbiyesiz adam.
<laughs> Batılaşın oldu bir anda.
olur.
<laughs>
Ama
Sakın bir daha böyle şeyler söyleme bize. Biz çok tehlikeli bir ekibiz.
Öyle mi?
ben çok tehlikeli bir ekip.
Anasını siktin arabanın.
Yok bir şey yok.
Daha kullanacağız bunu.
İnin bagajdan terbiyesizler. Terbiyesizler.
İçi, içeri geçin hemen.
Paraları
Hemen.
al, şu bagajdakileri al sen de.
Ama arkadaşlar sakin olun.
Ellerinizi kaldırın.
Merhaba. Ben onlardan değilim, evet ben hamburgerciyim.
Öyle misin?
Çok üzgünüm.
Ha.
Lütfen bize zarar vermeyin.
Kartı hallet, kartı hallet. Ne yapıyorsun?
Ha, kar topu.
Kartı sokar mısın? Ne yapıyorsun?
Kar topunu şey yapayım yani.
Sizin olsun.
Kartı sokar mısın? Ne yapıyorsun?
Daha zaman var, daha zaman var.
Ne?
Kaldır bakayım ellerini siyahlı.
Tamam, iki dakika varmış da. Adam soymak daha önemli tabii ki. Ne oldu lan? Elimdeki silah gitti.
Oha, bu ne?
Ne ne?
My now.
Adem değil artık o ses. Kusura bakmayın. Vezne bende değil. De yönlendirme yapma. Ban yersin. Sakın ani bir hareket yapmayın, tamam mı? Sizi öldürmek zorunda kalırım. Yaparım. Kafanızı ateş ederim. Duydun mu beni hamburger?
Sakin ol, evet. Ama arada benim kafam büyüyor. Onu nasıl yapalım?
Bilmiyorum, sıkarız biter herhalde.
Arada büyüyor.
Nasıl yani?
Bildiğin durduk yere büyüyor kafam.
Tamam, sıkarız onu, hallederiz.
Yok, sıkmayın. Çıkarmamı ister misiniz?
Çıkar.
Tamam.
Kesme.
Çıkardım.
Kesme.
Bu kadar yeterli.
Seni vuracağım.
Tamam. Tamam.
Ben, open, open.
Geç bakalım reis.
Şunları şey yapalım, sonra seni şey yapayım, yangın tüpüyle koruyayım.
Hadi bakalım. Dur, sorma yarışı yok. İşimiz var bu sefer.
Anladınız mı?
Yok, alıştım.
Yani
Temizlik yapma.
Ben yirmi sekiz kere rehin alındığım için alıştım.
beş yüz dolar on
Sayıyor musun?
Sayıyorum.
sekiz.
Allah razı olsun abi.
ben gerçekten çok korkuyorum.
Bin dolar.
Hazır mısın terbiyesiz?
Bin dolar mı buldum ben?
Biz diğerleri gibi değilsek ve bu soygunun olursa...
<laughs> Özürüm.
Başla sen.
Hayat be abi.
Arkadaşlar sakin olun. Mantıklı düşünün.
Biraz daha para başlayabilirsin.
Hepimiz en sonunda öleceğiz.
Her şey içeriden kazandıklarınıza bağlı.
Yok, o şekilde düşünmeyin.
Eğer içeriden canınızdan daha değerli şeyler çıkarsa o zaman serbestsiniz.
Bas. Hazır mısın?
Eğer içeriden aldıklarımız canınızın değerini karşılamıyorsa sizin de bir anlamınız yok demektir.
Şu anda buradan çıkmak için anahtarın biz değil miyiz?
Elle sağlık.
Buraya asıl giriş sebebim içeridekilerin bana lazım olur.
Hangisini arıyorum?
Peki içeridekileri biz olmadan nasıl çıkartmayı düşünüyorsun?
Ben de korktum. <laughs> Çok korktum.
Evet, siz buradasınız ama içeriden bir Çıkmayınca sizin de bir anlamınız kalmaz.
Bir sene kontrol ediyoruz. Nasıl anlayacağım?
Deli maymuncuk lazım.
Yine de can sağlığın bizim elimizde.
Gel bu tarafa gel.
Ama iki tanesiniz. Birinizi vursak.
Almadın mı sen?
İki tane lazım.
Yok.
Çok fazla şey kaybedersiniz, emin olun.
Benim böyle kaldı.
Peki birinizi vurmak zorunda kalsak hanginizi vursak? Hanginizi vurmak ister?
Polis gelmezse kaçalım abi.
Biz de ölmek istemeyiz.
Yok ya.
Hı?
Yok, iki tane istiyor galiba. Güzel lan, temiz para bu arada.
Armağan iyi birisidir. Demeyin öyle.
<laughs> sekiz bin mi var üstünde? dokuz bin olması lazım şu an. Evet.
Sayamam, öyle birisi yok çünkü.
Çok güzel para geldi bu arada. bin sekiz yüz.
Muhtemelen hamburgerler üzülür.
Polis yok mu?
Yerim var hala.
Olumsuz.
Var mı yani?
İnsanlar artık hamburger yemek istemez.
Yok.
Çünkü onların kahramanı,
Tamam, direkt gidiyorum.
Okey, onları alıyoruz, çıkıyoruz sonra.
onların kahramanlığı gidiyor olur değil mi?
Koş arabaya bin, arabaya binelim direkt.
Buradan diğer bankaya mı?
Hayır.
Hazır mıyız?
Kalksa mıydık?
Ne?
Bence.
Neden böyle oldu?
Hayatta başarılar.
altı bin altı yüz dolar. O kadar, bir tane de siyah güvenlik kartı.
O ne amına koyayım?
Bana on bin dolar ya.
Buradan gelecek polisler.
Ben şimdi bankaya gitsem, desem ki bana yedi bin dolar nakit ver. Para lazım. Vermeyecekler mi?
Niye bu kadar kolay oldu abi? Hayır.
Verirler herhalde. Oradan gitme, polis oradan gelecek.
Nereden gideyim amına koyayım?
Tamam.
Daha mı aç ne bileyim evren.
Soldan git, soldan git. Şu an soldan git. Yok yani şu inşaat tarafına doğru git. Allah belanı vermesin.
Bu, bu tarafa doğru mu?
Tam arkamız.
Arka mı?
Evet.
Amına koyayım da kafam karıştı, ne güzel gidiyordum ya.
Tamam git amına koyayım. Şehire en yakın yer burası ya. Buradan gelirdi polisler.
Sen ne karışıyorsun abi bana, bırak beni ya.
Bas amına koyayım.
Polis molis siren miren hiçbir şey duymadım. Helikopter bilmiyorum tepede var mı?
Gerdin beni ha.
Şey yok gibi.
Gördün mü sana?
Ha.
Hadi bir tane daha soyalım.
Ben polis gelmiyor abi, soyalım bir tane daha.
Yalnız bir şey diyeceğim. altı bin dolar para mı var yani elimizde sadece?
Bende altı bin var, onda da biraz.
Yok hayır hayır. Bende on bir bin beş yüz var. Bir de üç yüz seksen dört Rolex.
Rolex'leri siktir. Şey altın, gold bar falan.
Yok abi.
Yok mu?
Yok vallahi yok.
Oğlum niye yemin ediyorsun tamam? O yüzden demedim. Bankada olmamasına şaşırdım. Ee,
Neden gelmedi abi oğlum ben?
Doktorlar falan da söylemişler, arabayı değiştirebiliriz şu an. Çok işimize yarar.
hmm, olabilir, orada çok fazla
Şu alalım bunu.
Tamam.
insan gördü bizi.
Bekle.
Vuruyorum direkt.
Yok yok bırak bana.
Hadi bakalım. Rolex'leri ne arasaydın? Sayarız abi biz. Ne yapacaksın?
Baskete de çıkaralım.
Ne kadar kötü insanlar.
Çıkartamıyorum ben.
Niye?
Ben de.
Çıkartmak istemiyorum abi, çok güzel.
Çıkarın abi, ne gerek var?
Yok, ben de çıkartmak istemiyorum.
Sen niye?
Şimdi daha yeni çıktık. Belki birisi denk gelir falan.
Şimdi anladım. Allah.
Görmesinler abi bizi.
Tabii tabii. Bence sen de tak.
Çıkardım. Bir taktım para. Nereye gidiyorsun?
Kıyafetçiye.
Hadi gidelim.
Neden gelmediler ya? Ben gelsin istiyorlar, istiyordum. Gelmeyince de kaçarım ama beklemem. Kusura bakmayın. Beleş para abi. Kazanmamız lazım.
Ya da hiç giyinmeyelim, ikinci bankaya gidelim.
Vallahi çok mantıklı ya.
Paraları bırakalım sonra girelim.
Oradaki A T M'ye yatırsaydık keşke parayı.
Ha yatırsaydık. Salağız abi.
Vezneyi neden açamadık? İki tane kaliteli maymuncuk istiyor.
Tamam, o zaman iki tane termite alalım geçelim.
Merkeze mi direkt?
Paleto'ya gidelim.
Haritaya girmem ben de.
Niye?
beş bin dolar çıktıktan sonra bir daha girmem ben haritaya.
Ne zaman beş bin dolar çıktı ya?
Biz ilk girdiğimizde beş bin dolar çıktı.
Ben girerim paletoya ya.
Ha, ilk girdiğimizde. Ya oğlum o biraz da şanssızlık. Belki sevkiyat öncesi falan.
Nasıl mixing abi? Ne yaptık yine? Ne yaptım yine? Gün geçmiyor ki bir kural ihlali yapmadan oyun oynayalım.
Taşıyabiliyor musun her şeyi üstünde?
Yok.
Çok mu ağır?
Çok ağır abi.
<laughs> Koy bagaja bölüşelim.
Şu saatleri mi taşıyamadınız?
Ne çok ağır abi bunlar. üç yüz seksen dört ha.
Oğlum niye herkes time atlıyorsunuz? Anlamadım ben, <laughs> ne oluyor?
iki yüz seksen dört kaldı. Ben çantayla geleyim direkt sikerler.
Çanta gir ya.
Mete yapıyorlar, okey. Rıza Tezek polis çantasıyla geziyor.
Lan senin kaç para var?
altı bin altı yüz otuz bir.
on bin bir beş yüz.
beş bin daha şeyde bulurduk. Veznede bulurduk büyük ihtimal.
Abi yirmi beş bin kazanacaktık.
Vez niye? Değil mi? Maymuncuk mu yoktu?
İki tane kaliteli maymun.
Kaliteli maymuncuk eksik galiba ya.
Hmm.
Nasıl iki tane? Bir tane mi vardı üstümüzde?
Hmm, bir tane var.
Çanta paraşüt. Ben, ben pedime çanta giyemiyorum ki, bilmeleri lazım.
Bir paletoya gidelim hadi.
Saçma meta.
Bırakalım şunları. Kesin şey bu.
Yoda yapma abi lütfen.
Kanın unuttular ya, öyle konuşuyorsun.
<laughs> Lütfen yapma abi.
Moddan çıkamadın galiba.
Bir de paletoyu mu
Ben mi?
Ha.
patlatıyoruz, ben anlamadım.
Yok be, para şaka yapıyor değil mi?
<laughs>
Ben soyarım da termit
Ben de soyarım.
Size bağlı.
sağlayamam bu zaman.
O zaman dönün paletoya.
Ben soyarım abi.
Paraları idareten benim eve bırakırız.
Tamam.